Merhaba arkadaşlar, ben Stain, Rise of Kingdoms'ın yeni bir bölümünden sizlere merhabalar. Ee, bundan önceki Balkaba etkinlikte bilmediğim bir özellik vardı. Çok kişi biliyordur ama bende bir eksik kalmış çünkü ilk defa gördüğünüz bir etkinlikti. Şurada chat bölümünde krallık, Türkçe, birlik gibi yerlerden e, bal kabağını var olan fiyatın üzerinde satabilirsiniz. Siz kendiniz de buraya satış koyabilirsiniz. Onlar da size satabilir. Normalde balıkçıyı anlatacağım ama buradaki geçen bölümden şöyle gördüğünüz gibi sat derseniz mesela beş yüz kırk beşten altı yüze kadar çıktığını ben gördüm. beş yüz kırk beşten ben burada sattım. Normalde benim şöyle balıkçı etkinliği bölümünde normal buradan satarsam iki yüz elli sekize satacaktım. Ee, burada insanlara da paylaşabilirsiniz. Şurada gördüğünüz, kapatmasaydım. Şurada paylaşabiliyorsunuz. Ee, burada paylaş derseniz yüzde beş kadarını alıyorsunuz eğer size satarlarsa. O yüzden eğer gününüz yüksekse genellikle beş yüz küsürlerde rahat şekilde satabilirsiniz. Ee, beş yüz küsüre kadar valilerin bugün kalan satışları bin üç yüz on yedi diyor mesela. Paylaş dedim. Burada geldim krallığa attım. Ee, benden çok almayacaklardır. Çok düşük fiyat çünkü. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Ee, ekstrasına dükkanı geldiğiniz zaman burada şurada belirten yüz doksan üç bini bitirdiğiniz zaman, harcama yaptığınız zaman bu bölümde ekstra açılmış oluyor. Şimdi bende mesela yüz otuz bin, yedi bin lazım. yedi binden sonra bu kafayı alıyorum. Bu kafayı aldıktan sonra bir altmış civarı bir şey kalıyor. altmış üç bin kalıyor. altmış üç binde tekrardan burada harcadıktan sonra yolumuza devam ediyoruz. Kavun etkinliği, bal kabağı olan kavun etkinliğimizi bu şekilde tamamlayabiliriz. Şimdi balık etkinliğimiz var. Balık etkinliği, abi her etkinlikte bir oyun altın kafa veriyor ya. Gerçekten şaşırtıcı. Her oyunda veriyor. Şurada balıkçılık var. Ee, balıkçılık bölümünde ekstrası burada mesela ben midyede tutmuşum. Bunlar efsanevi. Bunlar birazdan göstereceğim ne işe yaradığını. Buradan git dediğimiz zaman hocam mesela olta atlayabiliyorsun ya da ağ atlayabiliyorsun. Öncelikle yeme sahip olmanız gerekiyor. Şimdi ben mesela attım. Çıkan balığa göre belli bir puan var. O puanı dönüştürdükten sonra e, oyun içerisinde kendi mağazasında bir şeyler alabiliyorsunuz. Şurada mesela ben bunu tutmuşum. Burada yakala dediğimiz bölüm var. Ben bunu tuttum. Kedi balığı beş puan. Çin sazanı beş, alabalık on. Bu da işte onmuş. Sıradan balıkları takas edebilirsin diye takas ettim. Bunu sattım. Elinizde bulunanları satabiliyorsunuz. Mesela A at dedim. sekizli bir tane A atmak istedim. sekizli A'da bana altın bayağı bir renk renk parladı. iki tane mor getirdi. Gayet tamam dedik. Burada geldik yakala bölümümüzde hocam. Bir de egzotikler var mesela burada. Ejderha balığımızda üç tane olmuş. Değerli ödüllerle takas edilir. Bunlar da ayrı bir para birimi olarak düşünün bunları. Bunlar sıradan olduğu için normal belli bir para birimine dönüştürülüyor şuradaki. Egzotikler de ayrı bir özelliğe dönüşüyor. Nasıl? Şimdi bir A daha atayım sekizde. Biraz para biriksin. Alacağım şeyler de var çünkü. Sonrasında tabii etkinin kendi görevleri var. Onları da yaptığınız zaman ekstrasında mesela şuradan yem alabiliyorsunuz. Buradan Barbar Kalesi'ne beş kere saldırsam altı tane daha veriyormuş. Şurada mesela balık parası dediğimiz şeyle buradaki mağazadan bir tane aldık yanlışlıkla. Ee, istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz. Mesela beşe bir yem alabiliyor. Diyorsun ki kardeşim ben iki tane aldım mesela. Ben kendime güveniyorum. Bana daha yüksek bir balık gelecek diyorsun. sekiz diye tamamladım ağ atabilmek amacıyla.
Diyorsun ki ben daha büyük karla ayrılacağım diyorsun. Mesela tanesi beş ya. Atıyorum şu an kırk puanlık paralık çıkartırsak kârdayız. Yakala dedik seksen beşlik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Mesela şu an kâra geçtik. Vurduk geldik. Yani bu iş biraz şey. Hatta sizlerle bu işin, işin bu, bu iş bir kumar hocam. Yani şurada mesela bir tane para birimi, mesela bu balık altın balık, bir tane kafa alabiliyorsunuz. Mevcut miktar bir zaten. Bunlar hızlandırmalar alabiliyorsunuz üç günlük. Ben burada çıkan midye ile beraber otuz günlük bir balıkçı kulübesi, zaten başka bir şey alamıyorduk burada. Mesela yengeçle şurada gördüğünüz hepsi ayrı bir egzotikler ayrı bir bölüm. Şurada mesela bir, mesela yedi tane alabiliyoruz tekrardan. Tamam, yedi tane ben bundan aldım. Ben buradan balık tutacağım tekrardan. yedi tanesi otuz beş yapar. otuz beşin üzerinde çıkartırsam karlı oluyorum ama her zaman çıkacak diye bir şey yok. Şöyle tamam dedik. Bir daha olta at dedik. Ben burayı hızlanayım, sonuna bakalım. Evet, şimdi bütün balıkları bitirdim. Yakala bölümüne geldiğimiz zaman kırk mesela otuz beşte aldık ama kırk kazandık. Tabii ki oradaki satın alımda bir limiti var. O insana sürekli kardeşim al buradan şansını dene demiyor. Şuradaki yem miktarımız tükendi bizim. Yemleri gelip görevlerden almamız gerekiyor. Ee, sekizleri bitirdik. Pazar bölümüne geldiğim zaman egzotiklerde şu sarıdan arıyorum bir tane kafa alabilmek için. Onu da alamadım. Şu mavilerden mesela bir tane var. Buradan bir yirmi dört saat hızlandırma alamıyorum. üç saatlik alabilirim. üç tane biriktirip yirmi dört saat almak daha mantıklı. E, ama yine de bekleyeceğim. Tabii biriktikçe daha karlı oluyor. Şimdi üç tane alırsam üç, altı, dokuz saat yapar. Bir tane yirmi dört saatlik almak daha karlı. dokuz saat yerine yirmi dört saat. Bunları biriktirirseniz son günde, yani son gün derken şimdi biriktirdin, üçlüyü aldın, sonra bir daha, bir daha, bir daha yaparsın. Son gün bakarsın iki tane var, artık hiçbir şey yok, çekemiyorsun. Birliden alabilirsin tabii. Şurada yengecimizden de iki tane var. Allah'ım, stakozdan da ee, iki tane var. Şunu ekipman malzemesi sandığını alamıyoruz. Buradan yine hız alabiliyoruz. Egzotik bölümü böyle. Sıradan bölümü de zaten yüz seksen paramız var burada. Altın anahtar, gıda. Gıdayı zaten e, kavun etkinliğinden bayağı bir malzeme aldığımız için şu an önceliğim benim malzemeler değil. Şu ay feneri etkinliği çok zorda kalırsam ama çok, yani bu gerçi görevlerini falan yaparak gayet iyi şekilde alabiliyoruz. Hızlar da otuz gayet pahalı. Bunların harcamalarını tabii ki mantıklı şekilde kendi hesabıma göre yapacağım arkadaşlar. Egzotik bölümünü bitirdik. Burada bir de şöyle değiştirebiliyorsunuz. Odalar var. Kalan balık. Her odanın bir limiti var. Orası dolması gerekiyor. Mesela bu tarafa geçtik. Burası dolduğu zaman artık çıkmıyor mesela. Nadir dört, iki tane, dört tane, iki tane tutulmuş. Midye tutulmuş. Bu tutulmamış mesela henüz. Bunu tutma ihtimalimiz var. Ee, bize lazım olan da bu. O yüzden biz mesela yakala tarafına tekrardan geldiğimiz zaman burada takasetler var. Burada bunları yaptık. Bizim zaten bundan tutamadık. Midyeden satış yaptık. Ne anlatıyorum hocam ben?
Şuraya geldiğimiz zaman yem al diyorsunuz. Yemi aldık. Dur, nereye bakacaktım? Ha, beş barbar kalesi daha yaptığım zaman oradan altı yem alacağım. Şurada yüz yirmiye bastığın zaman bir tane yem alıyorsun. Çok pahalı. Ee, o yüzden değmez arkadaşlar. Benden demesi. Şuraya bir tane olta atalım abi. Belki sarısından çıkar. Efsanevisinden. Oradan kurtarırız. Ama şu ana kadar baktıklarımdan yine e, kavun etkinliği çok güzel. Abi kavun etkinliğinin inanılmaz güzel ödülleri var. E, inanılmaz tatlı. Özellikle kaynak konusunda bizi yedi bitirdi. En son tuttuğum balıkları beş tane şimdi takas etmek üzeresin. Evet. Şurada abi. Gerçi ikisini karıştırdık artık da. Abi şu kavun pazarının e, gerçekten şurada yani iki bine, iki bin puana buradan tanesi beş M'den on tane aldık. üç yedi yüz elliden on tane taş aldık. İkinci bölümde de aynı şekilde aldık. Benim çanta diplere vurmuş. Bak burada bir altın kafa alacağız. Sonra geleceğiz. Burada bir altın kafa alacağız. Şurada kutsanmış göz kamaştırıcı yıldız heykellerinden beş tane alabileceğiz. Tabii ki yapmak lazım. Burada önemli olan hocam sonda inanılmaz altın stoğu yapabileceğiz. Ben ee, şöyle söyleyeyim hatta size. Kafadan önce altın stoğunu bitirebilirim. Yani bu işte bayağı bir e, yapmaya çalışacağım. Aslında kafa daha önemli. Çok aradayım. Altın stok durumuma göre yapabilirim ama inanılmaz altın alabiliyoruz burada. Mesela benim stok bakın. Benim stok mesela çöptü. Hiçbir şeyim yoktu neredeyse. Bak kaynakları yüz on dokuz milyon gıdam var. yüz yirmi odun, seksen yedi taş, yirmi iki altın var. Altın stoğum çok düşük. Benim buralar iki üç M'de öyle düşünün. beş M'de, altı M'de. Bu gelen son bir haftadaki etkinliklerle gerçekten etkinlik takip ettiğiniz zaman inanılmaz doldurabiliyorsunuz envanterinizi. Burada bayağı bir doldurdum. Şimdi altın kafa bana çok lazım çünkü niye? Y S G yaptık. Y S G'nin dördüncü imza becerisini halletmem lazım artık. Şurada gördüğünüz gibi bayağı bir barbar kestim. Barbarla beraber seviyesini yükseltmeye çalışıyorum. Şurada gördüğünüz gibi kader becerisini geliştirmek istiyorum. Beceri bonusunu yüzde elliye çıkartırsam Sun Tzu ile beraber K V K bir zaten başladı. Artık savaşa gireceğiz bugün yarın. Sun Tzu'nun arkasında çok rahat kullanabilirim. Ekstrası Richard almaya çalışıyorum. Şu barbarlarla ilgili, barbar daha rahat kesiyor. Toplu barbarlarla ilgili, kesişle ilgili Richard almaya çalışıyorum. Y S G'nin de bu kader becerisini geliştirmem gerekiyor kesinlikle. Bunun için de kafa lazım. Bunun için de bayağı kafa lazım. Hep de gitti hocam. Şuraya şuraya geldi. Yani oraya gelmiyor. Basıyorum gelmiyor. Ee, bir şekilde ayarlayacağız. Tabii ki önemli bir beceri olduğu için oraya gelmesi çok da mümkün değil. Böyle böyle Charles Malter'imiz var. Bu tabii ilerleyen zamanlarda kullanılıyor deniyor. Şu anda bizim elimizde bir işe yarayacağını zannetmiyorum. Burada Richard'ımız var. Richard'ı almaya çalışıyoruz. Günlük sandıktan alıyorum. Bir açsam yeter benim için Richard. Bu alan saldırısı şimdi yapacaktır. Buradaki alan saldırısı zaten biliyorsunuzdur. Onu yaptığı zaman etraftaki barbarları da ekstrasında K P harcamadan alabiliyorsunuz. Onunla beraber de çok güzel, çok fazladan kesebiliyorsunuz. O yüzden Richard'ı almaya çalışacağız. Bir etkinlikten nerelere geldik olsun. Yine hesabın gidişatını sizlere paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.